Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben İ M T V'nin iyisi yani İsmail'i. Bugün Galatasaray Fenerbahçe derbisini penaltıda belirliyoruz. Bakalım kim kazanacak. En-Nesyri geldi şimdi. Gol attı. Ben kuzenime karşı oynuyorum. İ M'nin iyisi yani E'sine karşı. Haberiniz olsun yani. Sadece ben kullanmıyorum. Icardi de vurdu. Durumu bir bir yaptı. Ben Fenerbahçe'yim. Eren ise Galatasaray. Şimdi Dušan Tadić geliyor. Dušan Tadić geldi. Panenka vurdum ve attım golü. iki bir oldu durum. Bakalım ne olacak? Sıra Mertens'te. Dries Mertens geliyor. Mertens vurdu sağ köşeye ve durum iki iki yaptı. Sizce bu derbiyi kim kazanır? Yorumlara yazmayı unutmayın. Fenerbahçe mi yoksa Galatasaray mı? Szymański geldi. üç iki yaptı durumu. Bence Kadıköy avantajıyla Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi sizler de fikirlerinizi yorumlara yazın. Osimhen geldi şimdi. Nijeryalı futbolcu attı golü ve durum üç üç oldu. Fred topun gerisinde. Fenerbahçe'nin en önemli futbolcusu Fred. Fred geliyor. Fred ortaya vurdu ve durumu dört üç yaptı. Şimdi eski bir Fenerbahçeli Batshuayi geliyor. Bakalım ne yapacak? Kadıköy'de Batshuayi geldi ve sağ köşeye attı. Penaltılar asla kaçılmaz. Durum dört dört oldu. İrfan kaçırırsa ve Galatasaray atarsa Galatasaray kazanır. Bakalım ne olacak? İrfan Can Kahveci sağ köşeye attı ve durumu beş dört yaptı. Şimdi her şey Livakovic'e bağlı. Her şey Jelert'e bağlı. Bakalım a, devam mı? Tamam mı? Ve Jelert sol köşeye vurdu. Eren attı golü, durum beş beş oldu. Şimdi Kostic, Fenerbahçe'nin yeni transferi topun gerisinde. Kostic geliyor. Kostic vurdu ortaya. Son anda gol oldu. Muslera az kalsın tutuyordu. Durum altı beş. Topun gerisinde Nelson var. Bakalım ne yapacak Nelson. Atarsa devam, atamazsa bitti. Nelson sağ köşeye vurdu ve durum altı altı oldu. Vallahi kalecilere kadar gideceğiz galiba bu görünüşe göre. Fenerbahçe'nin bir yeni transferi Amrabat geliyor. Amrabat vurdu sol köşeye. yedi altı yaptı durumu. Şimdi yine Fenerbahçe avantajlı. Topun gerisinde yeni transfer Sara. Sara geliyor. Gabriel Sara ortaya vurdu. yedi yedi oldu durum. Vallahi devam ediyor, devam ediyor durum. Siz de YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ve videoyu da beğenin. Saint Maximin topun gerisinde. doksan yedi numarasıyla Saint Maximin vurdu. Ve sekiz yedi oldu durum. Livakovic, Abdülkerim Bardakçı. Bakalım bunun sonucunda ne olacak? Abdülkerim geldi. Sol köşeye attı. sekiz sekiz. Vallahi bitmek bilmiyor. Penaltılar. Djiku şimdi topun gerisinde. Alexander Djiku geliyor. Djiku geldi ve sağ köşeye attı. dokuz sekiz oldu.
Durum dokuz sekiz. Torreira topun gerisinde. Livakovic Torreira karşı karşıya. Livakovic Torreira ve Torreira kazandı. Sağ köşeye attı. Durum dokuz dokuz oldu. Gerçekten kaleciye kadar gidecek galiba. Becao geliyor. Becao geldi, ortaya vurdu ve ona dokuz. Hadi bakalım Eren kaçır şunu. Kaan Ayhan topun gerisinde. Kaan Ayhan geliyor. Kaan Ayhan geldi. Kaan Ayhan sağ köşeye attı. Ve durum on on oldu. Şimdi topun gerisinde Livakovic var. Livakovic Muslera'ya karşı. Livakovic sol köşeye vurdu ve on bir on oldu durum. Muslera kaçırırsa Fenerbahçe kazanacak. Bakalım ne olacak? Muslera tecrübeli file bekçi. Muslera geliyor. Fernando Muslera sağ köşeye attı ve durum on bir on bir oldu. En son Volkan Demirel hatıralarımızda. Kalecilerin penaltı kullanımında. Nesri topun gerisinde. En-Nesyri, En-Nesyri vurdu ve on iki on bir oldu. Şimdi Icardi gelecek. Yeniden tur başladı. Bakalım ne olacak? Kaçıran kaybeder bu oyunu. Şimdi Icardi, Mauro Icardi vurdu ve Livakovic çıkardı. Ve bu challenge'ı ben yani Fenerbahçe kazandı. Videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.